Burun ameliyatlarını primer veya revizyon burun cerrahisine hiç fark etmez. Biz e, burnu e, kıkırdak kullanarak e, kuruyoruz. Kıkırdağı da yine hastamızın kendisinden, kendi vücudundan tedarik ediyoruz. Primer rinoplasti, yani ilk burun ameliyatlarında gereken kıkırdak yine burun içerisinde mevcut oluyor genelde. Oradan çıkardığımız kıkırdakla yine aynı şekilde onun burun şekil vermek için ya da desteklemek için kullanıyoruz. Ancak revizyon cerrahisinde daha önceki ameliyatlarda bu burun içerisindeki kıkırdaklar alınmış ya da kullanılmış olabiliyor ve yeniden bir yapı kurmaya kalktığımızda burun içerisinde gerekli miktarda kıkırdak bulamayabiliyoruz. Bu durumda ben yüzde doksan doksan beş hatta kaburga kıkırdağından bir tedarik sürecine giriyorum. Çünkü o kıkırdağın yokluğu hastada ya da herhangi bir estetik probleme yol açmıyor ya da bir fonksiyonel probleme yol açmıyor. Yine aynı şekilde o bölgede o kıkırdağı saran perikondrium dediğimiz işimize yarayan yine bir yumuşak doku tedariki de yapabiliyoruz. E, ve oradan çıkardığımız kıkırdak e, şekillendirip ya da uygun şekillerde kesip e, hazırlayıp hastamızın burnunu kurmak için kullanıyoruz. Güçlü bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra kulak kıkırdağı veya işte kalça leğen kemiğinin e, kenarından da yine aynı şekilde kıkırdak tedariki yapılabiliyor. E, kulak kıkırdağını ben çok tercih etmiyorum. Çok nadir tercih ederim. Çünkü kendisi de zaten biraz şekilsiz bir kıkırdak. E, istediğimiz ölçüde güç ve kuvvetli olmuyor. Bazı durumlarda eğer hani sadece bir, bir yere bir hacim eklemem gerekiyorsa, orayı biraz doldurmam ya da oraya böyle bir cilt altına bir destek koymam gerekiyorsa basitçe kulaktan bir ufak bir parça kıkırdak çıkartıp kullanabiliyorum. Çok nadir de olsa. Ee, ancak ben yüzde doksan beş kaburga kıkırdağı kullanıyorum. Kulaktan kıkırdak almamamın bir tercihi de özellikle erkek hastalarda, tabi saçlar da kısa olduğundan dolayı kulaklar daha göz önünde. Bazen kulakta görünür bazı deformiteler oluşabiliyor. Eğer fazlaca da bir kıkırdak alınmışsa eğer, e, kulağa bakıldığında orada göze batan veya dikkat çeken bir e, bozukluk e, dikkat çekebiliyor. Kadın hastalarda tabii saç kapatıyor ama e, netice itibariyle onlar bazen saçını toplamak isteyebilirler. Dolayısıyla da işin bu yönüyle e, kulak kıkırdağını çok tercih etmiyorum da diyebilirim. Onun yanı sıra kesi zaten genelde arkadan yapılır. Hani kesi izi çok kalmaz. Kaburga kıkırdağından aldığın zamansa genelde erkek olsun kadın olsun tüm hastalardan hemen sağ göğsünün altından iki santim kadar çok ufak bir kesi yapıyorum ben. Kadın hastalarda bu zaten göğsünün hemen altında kalıyor. Kendileri bile görmez. Şimdiye kadar hiçbir hastamdan e, göğüsteki bu kesi izinden şikayet eden bir durum olmadı.